İlyas, İlyas, Ahmet abi. Ama ben sana kaç defa verdim. Kaç Ama ben sana kaç defa verdim? Ama
Alemdar Öztürk gidiyor ama. Valla ben kendi adıma getirdim. Ee, kendim kullanmadım ve iyi de oldu.
Temiz bir vaziyette veriliyor. Kolay
Yıkanıyor, kurutuluyor. İnsanlar bize şeyde bulaşık makinesi ve bu şeyde veriyorlar, çamaşır makinesi veriliyor diye düşünebilirler. Evet, ütüleme ve şeyle ilgili. Ya benim altı tane elbisem boşta. Ya Ömer hayır dedim ki götür ama hanımın şeyleri
Bugün il başkanımız, yönetim kurulu üyeleriyle birlikte bizleri ziyaret ettiler. Kendilerinin ihtiyaç fazlası olan eşyalarını il yönetimindeki bulunan bütün arkadaşlarımızla birlikte bize teslim ettiler. Bu hayır çarşısındaki kuruluş amacının ne olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. Ben iki kelimeyle tekrar özetlemek istiyorum. Hayır çarşısında insanlarımızın ihtiyaç fazlası olan elbiselerini bizlere teslim ediyorlar. Bizler burada kirliyse yıkıyoruz, kurutup ütüledikten sonra ihtiyaç sahibi olan insanlara teslim etmeye gayret ediyoruz. Bu vesileyle hem israfı önlemiş oluyoruz hem de insanların elindeki bulunan ihtiyaç fazlası elbiseleri insanlar gönül rahatlığıyla ihtiyaç sahibine ulaştırmanın vermiş olduğu o huzuru da yaşıyor. Onlar hem bu hayırdan faydalandığı gibi vesile olan bu işe emek veren arkadaşlarımız da bundan ziyadesiyle faydalanıyorlar. Bugün de işte il başkanımız geldi. Ben kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah vermiş oldukları, teslim etmiş oldukları ihtiyaç fazlası olan elbiseleri gerçekten ihtiyaç sahibi olan insanlara teslim edeceğiz. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Tekrar teşriflerinden dolayı başta il başkanımız Sayın Avukat Fikret Yeni Beyefendi olmak üzere bütün yönetim kurulu üyelerine, ilçe başkanımız Süleyman Ulu Beyefendi'ye huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar, bugün gerçekten Ceyhan'ın gönlü kadar güzel bir günde biz Ceyhan'ı ziyarete geldik. Ben burada huzurlarınızda belediye başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Belediye başkanımız bizim kültürümüzün, bizim ananelerimizin yaşaması ve gerçekten gönlümüzde hissettiğimiz duygularımızın dışa vurulması ile ilgili çok önemli bir proje imza atmıştır. Hayra vesile olanlar hayır yapan kadar sevabını alacaktır diyor. Ben belediye başkanımızın yapmış olduğu bu hayırlı hizmetin kendisine inşallah hayır yapanlar kadar ecrini getireceğini biliyor. Bundan dolayı bu sorumluluk, bu dayanışma ve kardeşlik duygusunu öne çıkaran projesinden dolayı belediye başkanımıza teşekkür ediyorum.
Buna bir verirken şöyle bir hadi bakalım. Evet. Hasan abi, ilçe başkanı, Sayın Başkanım.